Arthur Conan Doyle, Kızıl Soruşturma yedi. Karanlıktaki Işık. Lestrade'in bize verdiği bu haber o kadar önemli ve beklenmedik bir haberdi ki, üçümüz de haklı olarak serseme döndük. Gregson koltuğunda, koltuğundan fırladığı gibi viski sodasını bitirdi. Hiç sesimi çıkarmadan dudaklarını sıkmış ve kaşlarını çatmış vaziyette Sherlock Holmes'e baktı. Şimdi de Stangerson diye mırıldandı. Dava büyüyor. Önceden de yeterince büyük diye söylendi Lestrade, bir sandalye alarak. Sanki bir savaş meclisinin tam ortasına düştüm. Bu, bu istihbarattan emin misiniz diye kekeledi Gregson. Elbette. Şimdi onun odasından geliyorum dedi Lestrade. Neler olup bittiğini ilk keşfeden ben oldum. Biz de Gregson'ın konuyla ilgili görüşlerini dinliyorduk. Holmes. Neler gördüğünüzü ve yaptığınızı bize anlatmanızın bir sakıncası var mı? Buna hiç itirazım yok diye cevap verdi Lestrade, aldığı sandalyeye nihayet oturarak. Drebber'in ölümüyle Stangerson'ın ilgisi olduğu düşüncesine çok inandığımı açıkça itiraf ediyorum. Bu son gelişme ise tamamen yanıldığımı gösteriyor. Kafamdaki sabit düşünceyle sekreterin cinayet saatinde nerede olduğunu ve neler yaptığını öğrenmek için işe koyuldum. Ayın üçüncü gününün akşamında saat sekiz buçuk civarında Euston istasyonunda birlikte görülmüşler. Sabaha karşı ikide Drebber, Brixton sokağında ölü bulundu. Aklımı kurcalayan soru, Stangerson'ın saat sekiz otuzdan cinayet saatine kadar ne yaptığı ve sonra ona ne oldu? Liverpool'a çektiğim telegrafta adamın bir tarifini verdim ve yetkilileri Amerikan gemilerini izlemeleri konusunda uyardım. Sonra Euston civarındaki tüm otelleri ve pansiyonları arayarak işe koyuldum. Drebber ve arkadaşı ayrılmış olsalar da arkadaşının geceyi doğal olarak civarda bir yerde geçireceğini ve ertesi sabah da istasyon, istasyona tekrar geleceğini düşünüyordum. Buluşma yerini önceden kararlaştırmış olmalılar dedi. Öyle olduğu da kanıtlandı. Dün tüm geceyi boş yere sorular sorup adamı aramakla geçirdim. Araştırmalara bu sabah erkenden tekrar başladım ve saat sekizde Küçük George sokağındaki Holiday Oteli'ne gittim. Bay Stangerson adında birinin kalıp kalmadığını sorunca bana olumlu cevap verdiler. Onun beklediği beyefendi hiç şüphesiz sizsiniz dediler. İki gündür bir beyefendiyi bekliyor. Peki kendisi şu an nerede diye sordum. Yukarıda uyuyor. Saat dokuzda uyandırılmak istedi. Yukarı çıkıp onu bir an önce göreceğim dedim. Aniden karşısına çıkmamın sinirini bozacağını ve onu tedbirsizce konuşmaya sürükleyeceğini düşündüm. Otel garsonu odayı göstermek için bana eşlik etti. Oda ikinci katta da küçük bir koridorun sonundaydı. Otel garsonu bana kapıyı gösterdikten sonra tam merdivenlerden inecektik ki bunca yıllık deneyimime karşın yine de midemi bulandıracak bir manzarayla karşı karşıya geldim. Kapının ardından süzülen ince bir kan çizgisi kapının hemen kenarında küçük bir birikinti oluşturmuştu. Bağırma Bunun üzerine otel garsonu geri geldi. Kapı içeriden kilitliydi ama omzumuzla yüklenerek kapıyı kırdık. Odanın penceresi açık ve her taraf darmadağın. Pencerenin dibinde bir adam geceliğiyle yatıyordu. Adam ölmüştü ve öleli çok olmuştu. Çünkü kontrol ettiğimde adamın bedeni katılaşmış ve solmuştu. Adamı yüzüstü çevirdiğimizde garson onun odayı Joseph Stangerson adıyla adamın ta kendisi olduğunu söyledi. Ölüm nedeni sol tarafından aldığı ve kalbine isabet eden bir bıçak darbesiydi. Yara oldukça derin olduğu için çok, çok kan akmıştı. Şimdi işin en tuhaf yerine geliyorum. Maktulün üzerinde sizce ne vardı? Daha Sherlock Holmes cevap veremeden tüylerimin ürperdiğini hissettim. Yaklaşmamak, yaklaşmakta olan korkuyu önceden sezmiştim. Kanlı harflerle yazılmış reş sözcüğü dedi. Hepsi bu kadar dedi Lestrade şaşkınlık içinde. Hepimiz bir süre sessiz kaldık. İki kişiyi öldüren bu esrarengiz katilin hareketlerinde cinayetlerine korkunç bir hava veren, sistemli ve anlaşılmaz bir şeyler vardı. Savaş meydanında yeterince sağlam olan sinirlerimin zayıfladığını hissettim. Adamı görmüşler diye sözlerine devam etti Lestrade. Çırağı mandıraya giderken tesadüfen otelin arkasındaki ahırlar sokağından aşağı yürüyormuş. Her zaman orada duran bir merdivenin ikinci kattaki açık pencerelerden birine dayandığını görmüş. Yürüyüp geçtikten sonra arkasını dönüp baktığında bir adamın merdivenden indiğini görmüş. Adam merdivenden o kadar yavaş ve sessizce iniyormuş ki sütçü çocuk onun otelde çalışan bir marangoz ya da temizlikçi olduğunu düşünmüş. İşine gitmek için saatin daha erken olduğunu düşünmesinin dışında adamı öyle dikkatlice incelememiş. Adamın uzun boylu, kırmızı yüzlü olduğunu ve uzun kahverengi bir palto giydiğini fark etmiş sadece. Adam cinayeti işledikten sonra hemen kaçmayıp odada bir süre kalmış olmalı. Çünkü ellerini yıkadığı lavaboda ve bıçağını sildiği çarşaflarda kan lekelerine rastladı. Katilin bir kez de sütçünün ağzından duyduğumuz ve Holmes'un önceden yaptığı tarifle benzeşen açıklamasını dinledikten sonra Holmes'e baktım. Fakat yüzünde ne bir sevinç ne de memnuniyet ifadesi vardı. Odada katil hakkında ipucu verecek bir şeyler buldunuz mu diye sordum. Hiçbir şey bulamadık. Stangerson'ın cebinde Drebber'in cüzdanı vardı ama tüm ödemeleri onun yaptığını göz önünde bulundurursak bu normal bir şeydi. Cüzdanda seksen sterlin vardı ama paraya hiç dokunulmamıştı. Bu esrarengiz suçların sebebi her şey olabilir ama bu cinayetlerin sebebi kesinlikle hırsızlık olamaz. Maktulün cebinde Cleveland'dan yaklaşık bir ay önce çekilmiş ve üzerinde C H Avrupa'da yazılı bir telegraftan başka ne bir belge ne de bir not defteri vardı. Bu mesaja hiçbir ad yazılmamıştı. Peki başka hiçbir şey yok muydu diye sordu Holmes. Kayda değer başka hiçbir şey yoktu. Uyumak için yanına aldığı romanı yatağın üzerindeydi ve piposu yanındaki sandalyede duruyordu. Masada bir bardak su, pencerenin eşiğinde içinde birkaç hap olan birkaç ilaç, bir ilaç vardı. Sherlock Holmes bir sevinç nidasıyla koltuğundan fırladı. Son ipucu diye bağırdı sevinçle. Dava çözümlenmiştir arkadaşlar. Şu an elimde Bir cinayet zincirinin tüm halkaları var, dedi arkadaşım kendinden emin bir şekilde ve bir süre sustuktan sonra konuşmasına devam etti. Geri açıklanması gereken bazı detaylar var ama Drebber'in istasyonda Stangerson'dan ayrılmasından ve Stangerson'ın cesedinin bulunmasına kadar geçen zaman içinde olayları kendi gözümle görmüş kadar tüm bildiklerimin doğru olduğuna eminim. Bildiklerimi size kanıtlayacağım. O, o haplar şu anda yanında mı? Haplar bende, dedi Lestrade. Sonra cebinden küçük beyaz bir kutu çıkararak hapları, cüzdanı ve telegrafı polis merkezinde bir kasaya koymak için yanıma aldım. Bu hapları yanıma almam sizin için büyük bir şans. Aslına bakarsanız onların benim gözümde hiçbir önemi olmadığını söylemeliyim. Onları bana verin, dedi Holmes. Şimdi doktor, dedi bana dönerek. Bunlar normal haplar mı? Kesinlikle normal değildiler. İnci gibi gri, gri, küçük, yuvarlak ve ışığa doğrultulduklarında neredeyse saydam haplardı. Renklerinin açıklığından ve saydamlığından bu hapların suda çözülebildiğini söyleyebilirim, dedi. Kesinlikle, dedi Holmes. Bir zahmet aşağı inip uzun zamandır durumu kötü olan ve dün pansiyoncu kadının acısına bir son vermenizi istediği zavallı teri-, teriyeri buraya getirir misiniz? Aşağı indim ve köpeği kollarıma alıp yukarı çıkardım. Güçlükle nefes alışı ve cam gibi gözleri sonunun pek yakın olduğuna işaretti. Aslında kar beyazı olan burnundan bu köpeğin normal ömrünü çoktan aştığı anlaşılıyordu. Hayvanı halının üzerinde duran bir yastığa yatırdım. Bu haplardan birini ikiye böleceğim, dedi Holmes. Çakısını çıkarıp hapı ikiye böldü. Hapın bir yarısını ilerideki amaçlarımızda kullanmak üzere kutuya koyacağım. Diğer yarısını da içinde bir çay kaşığı su olan şarap kadehinin içine atacağım. Evet baylar, arkadaşımız doktorun haklı olduğunu görüyorsunuz. Hap gerçekten de çözülüyor. Bu ilginç olabilir, dedi Lestrade, kendisine gülün, gülünmesinden çekinen birinin utangaç ses tonuyla. Yine de bunun Bay Joseph Stangerson'ın ölümüyle ne ilgisi olduğunu kesinlikle anlayamıyorum. Sabırlı ol dostum, sabırlı ol. Az sonra bunun cinayetle ne kadar ilgili olduğunu göreceksin. Şimdi karışıma biraz tat vermek için kadehe süt dökeceğim ki tabağı köpeğe uzattığımızda içindekini hemen yalayıp yutsun. Bunları söylerken şarap kadehinin içindekileri döktüğü fincanı tabağını, fincan tabağını teriyerin önüne uzatmasıyla hayvanın tabağı silip süpürmesi bir oldu. Sherlock Holmes'un samimi tavırları öylesine ikna ediciydi ki hepimiz sessizce oturup hayvanı dikkatle izlemeye ve karışımın korkunç etkisini beklemeye başladık. Fakat hiçbir şey olmadı. Köpek yastığın üzerinde güçlükle nefes alıp vererek fakat durumu ne iyiye ne de kötüye giderek, gider bir halde iki büklüm yatmaya devam etti. Holmes saatini çıkardı ve dakikaların sonuçsuzca ilerlediğini görünce yüzüne üzüntü ve hayal kırıklığı dolu bir ifade oturdu. Dudağını kemirip parmaklarıyla masaya vuruyor ve bir tür sabırsızlık belirtisi gösteriyordu. O kadar büyük bir heyecan duyuyordu ki onun için üzüldüm. Bu sırada iki dedektif de Holmes'un karşı karşıya kaldığı duruma hiç üzülmemiş bir şekilde onunla alay edercesine gülüyorlardı.
Her şey bir rastlantı olamaz, diye bağırdı en sonunda koltuğundan fırlayıp. Odada deli gibi bir aşağı bir yukarı dolaşmaya başladı. Basit bir rastlantı olması imkansız. Drebber davasında şüphelendiğim hapların aynısı Stangers'ın ölümünde de karşıma çıkıyor. Fakat hapların hiçbir etkisi yok. Bu ne anlama geliyor? Kurduğum tüm mantık zinciri yanlış olamaz. Bu mümkün değil. Bu zavallı köpeğin durumu da değişmedi. Buldum, buldum! Neşeyle bağırarak hap kutusunu kaptığı gibi başka bir hapı ikiye bölüp suda erittikten sonra süt ekleyerek teriyere sundu. Zavallı hayvan sütü daha tamamen içmemişti ki bedeni baştan aşağı şiddetle titredi ve yıldırım çarpmış gibi katı ve cansız bir şekilde yere düştü. Sherlock Holmes derin bir nefes aldı ve alnındaki teri sildi. Daha çok bilgim olmalıydı, dedi. Uzun bir tümdengelim zinciri sonucu edindiğim bir bilgi. Gözüme yanlış gözükürse bunun başka bir anlama gelebileceğini şimdiye kadar çoktan öğrenmeliydim. Kutudaki iki haptan biri en öldürücü zehirlerden birini taşırken diğeri son derece zararsızdı. Bunu daha kutuyu görmeden önce anlamalıydım.